Merhabalar, bugün sizlere Sentos paneli üzerine ürün kaydı işlemini nasıl gerçekleştirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle ürünler, ürünler listesi kısmına geliyoruz. Sentos paneli üzerine üç farklı şekilde ürün kaydı yapmanız mümkündür. Birincisi Excel işlemleri, ikincisi manuel ürün kaydı, üçüncüsü link ile ürün kaydı. Bugünkü videoda daha çok manuel ürün kaydı işlemine yoğunlaşacağız. İlk adım olarak kategori seçimimizi yapmamız gerekiyor. Mevcutta var olan bir kategorimiz varsa burada listelenir ve arattığımızda çıkar zaten. Ama biz yeni bir kategori altında ürünlerimizi göndermek istiyorsak sağ tarafta yeni kategori ekle alanından yeni kategorimizi ekliyoruz. Dilerseniz bir üst kategoride seçebilirsiniz. Sonrasında kaydet ve bitir demeniz yeterlidir. Yeni eklediğiniz kategoriniz de burada çıkacaktır. Yine aratarak da bulabilirsiniz. Sonrasında ileri tıklıyoruz. Burada ürünümüze ait bir varyant varsa evet var, yoksa hayır yok şeklinde devam etmemiz gerekir. Biz var olduğunu varsayalım. Ürün bilgileri kısmı geliyor ekranlarımıza. Burada kırmızı yıldızlı ifade edilen alanlar zorunlu alanlardır. Bunları doldurmamız gerekmekte. Bir diğer önemli kısım da varyantta fiyat farkının var olup olmadığı. Yani örneğin bir elbise ürünü için small ve medium fiyatları arasında bir fiyat farkı varsa burada evet var şeklinde işaretlenmesi gerekir. Ürünümüzün detay açıklamasında girdikten sonra varyant özellikleri kısmına geliyoruz. Bir renk özelliğimiz varsa burada renklerimizi seçiyoruz. Yeni bir renk gireceksek bunu manuel yazdığımız zaman Enter'e tıklamamız yeterlidir. Yine varyant seçeneği, biz ürünümüzün elbise olduğunu varsayarsak elbise için varyant seçeneği bedendir. Yine buradan bedenlerimizi de seçiyoruz. Var olmayan varsa yine manuel yazıp Enter'e tıkladığımızda gelecektir. Varyantları oluştur diyoruz. Burada varyant kodu ve barkod kısmı çıkıyor. Mevcutta kullandığınız bir varyant kodunuz ve barkodunuz varsa manuel olarak girebilirsiniz. Yine buradan toplu bir şekilde atama da yapabilirsiniz. Yine stoklarınızda manuel ayrı ayrı girebilirsiniz. Toplu bir şekilde de atama yapabilirsiniz.
Toplu alış fiyatı, toplu uzunluk, toplu genişlik, toplu yükseklik, ağırlık, desi, raf girişlerini de toplu bir şekilde yapabilirsiniz. Bu alanlar zorunlu alanlar değildir. Ancak siz kullanıyorsanız kolaylık olması adına bu alanları da doldurabilirsiniz. Sonrasında resimler kısmımız geliyor. Burada ürünümüzü link ile de resmini getirebiliriz. Yine dosyalarımızdan da seçebiliriz. Sürükleyip bırakmamız yeterlidir. Sonrasında ürünlerimizin resimleri aşağıda listelenecektir. Burada varyant seçenekleri arasında görsel değişikliği mevcutsa atama yapabilirsiniz. Değilse rengi tanımlayabilirsiniz. Biz rengimizi tanımlayalım hemen. Yine burada varyantta toplu atama da yapabilirsiniz. Kaydet dediğinizde ürününüz ürünler listesine kaydolmuş oluyor ve fiyatlandırma alanına yönlendiriliyorsunuz. Burada ürününüz için bir fiyat da girdikten sonra kaydet dediğimizde ürünümüz ürünler listemize gelmiş oluyor.